Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Yine tek videoda hallet videolarımızdan bir tanesi ama hangisi?
Paragrafta anlam Recep.
Hocam paragrafta anlam konusu arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra bir tanecik video ile hocam halledecekler. Bütün sorunlar ortadan kalkacak. Ama hocam yine de hatırlatalım. Eğer daha detaylı bir anlatım istiyorlarsa oynatma listelerinde konu anlatım videolarımız mevcut arkadaşlar. Orada var. Hocam sizdeyiz.
Evet Recep, ben konu anlatımına başlıyorum. Paragrafta anlam biliyoruz değil mi arkadaşlar? Paragraf sınavların vazgeçilmezidir. Sınavlarda en çok soru çıkan konu paragraf konusu olacaktır. Arkadaşlarım bu konuyla ilgili bütün detaylara hakim olması gerekiyor. Konu başlığımız gelsin Recep. Anlatım biçimleri ve onların özellikleri nelerdir? Bu konuyla ilgili arkadaşlarımıza ayrıntılı bilgi veriyorum Recep. Anlatım biçimi, anlatım yöntemi, anlatım tekniği. Arkadaşlar şu üç kelimeyi lütfen unutmayın. Üç şekilde karşınıza çıkabilir. Anlatım biçimi nedir? Anlatım yöntemi nedir? Anlatım tekniği nedir? Şeklinde soru sorulduğunda bilin ki şu dört başlık size soruluyordur. Evet, ilk başlıkla başlıyorum. Betimleme, diğer ismiyle tasvir etme. Betimlemenin özellikleri şunlardır. Lütfen dikkatle zihninizin bir köşesine kaydedin arkadaşlar. Arkadaşlar betimleme deyince şunu anlayacaksınız. Size yazar kelimelerle resim yapıyor. Size bir şeyin görüntüsünü aktarıyor. Bir şeyin görüntüsüyle ilgili bilgiler veriyor. Olay akışı yok. Olay akışından ziyade bir resim var. Bir resmi yazar bize kelimelerle ifade ediyor. O zaman anahtar bir kelime var. Ne diyorum arkadaşlar?
Kelimelerle resim hocam.
Kelimelerle resim yapılacak. Biz bunu arayacağız. Hadi örnek üzerinde görelim mi Recep şimdi bir?
Görelim hocam.
Görelim. Hemen bakalım nasıl oluyormuş bu kelimelerle resim yapmak. Ormanın çam ağacı yapraklarının dikenli iğneleriyle kaplı dümdüz zeminine uzandı. Recep hissetmeye başladın mı?
Ufaktan hissediyorum hocam.
Hissediyorsun değil mi? Yükseklerde uğuldayan rüzgarın sesini dinlerken yaban güllerinin kokusunu içine çekti. Recep bir görüntü gözünün önünde belirmeye başladı mı?
Beliriyor hocam.
Yattığı yerden başlayan tatlı eğim dağı geçiyor, daha sonra sarp ve dik bir kimliğe bürünüyordu. Çok aşağılarda yamacı dolanarak inen siyah araba yolunu görebiliyordu. Düzlükteki yol boyunca uzanan buz gibi suyuyla akan bir dere de vardı. Geçidin çok aşağılarında ve sonundaki bendin ilerisinde bir ağaç kesme atölyesine gözü takıldı. Recep, ben burada yazarın anlattıklarıyla gözümde bir görüntü belirdi mi?
Beliriyor hocam.
Belirdi. İşte biz buna betimleme diyoruz. Arkadaşlar betimlemenin içerisinde çok az da olsa olay akışı görebilirsiniz. Bu sizi yanıltmasın. Siz neye bakacaksınız? Hakim olan ne? Yoğun olan ne? Olay anlatımı mı yoksa görsel bir aktarım mı? Eğer bir görsel aktarım hakimiyeti söz konusuysa o bir betimleme paragrafıdır. Evet Recep, betimlemeyi tamamladık. Diğeriyle devam ediyoruz. Öyküleme, diğer ismiyle hikaye etme. Değerli arkadaşlarım, öyküleme demek şu demektir. Yazar bize artık bir olay akışı vermektedir. Bir şeyler oluyor, uzun ya da kısa, önemli ya da önemsiz, gerçekçi ya da gerçeküstü. Hiç fark etmez. Bize bir olay akışı veriliyorsa bu bir öyküleme paragrafıdır. Ya diğer adıyla hikaye etme paragrafıdır. Arkadaşlar arayacağımız şey nedir? Arayacağımız şey neymiş Recep? Olay akışı arıyoruz, öyle değil mi Recep?
Olay akışı.
Örneğimizde görelim mi bakalım nasıl bir olay akışı söz konusuymuş.
Görelim hocam.
Kızımı yolcu ediyorduk. Kızım ve onunla okula dönecek olan bir grup arkadaşıyla otobüs terminalinde çember oluşturmuş, gülüşüyor, konuşuyorduk. Bir ara kızımın arkadaşlarından Elif'in dönüp dönüp bir yere baktığını fark ettim. Ama neye baktığını çok net anlayamadım. Az sonra Elif kayboldu. Etrafa bakıyor ama onu göremiyorduk. Derken Elif göründü. Yaşlıca bir teyzenin koluna girmiş, onun ezilmeden karşıya geçmesine ve otobüsünü bulmasına yardımcı olmaya çalışırken bir yandan da şimdi geliyorum diye bize sesleniyordu. O an Elif'le öyle gurur duydum ki. Şeklinde bir paragrafla karşı karşıyayız Recep. Bir olay akışı söz konusu mu? Evet. Hatta gerçekçi. Hocam bu gerçeküstü olsaydı ne olurdu? Hiç fark etmez arkadaşlar. Arkadaşlar hocam peki iki üç dakikalık bir olayı anlatsaydı iş değişir miydi? Hayır arkadaşlar, değişmiyor. Olay anlatımı söz konusuysa biz buna öyküleme paragrafı diyeceğiz. Evet Recep, öyküleme paragrafını da anlattım. Sıradakiyle devam edelim. Açıklama paragrafı, diğer adıyla açıklayıcı anlatım. Değerli arkadaşlar, açıklayıcı anlatım deyince bir paragrafta şunlara bakacaksınız. Yazar bize ne anlatmış? Bilgi aktarmıştır. Bir konu hakkında bize bilgi veriyordur. Ama olayla ilgili bir bilgi değil. Bir kişinin hayatıyla ilgili bilgi verebilir. Bilimsel bir bilgiyi aktarabilir. Ya da sıradan herhangi bir bilgiyi de aktarabilir. Hiç fark etmez. Ne tür bir bilgi aktardığına bakmıyorum. Ben sadece paragrafta yazarın bize bir bilgi aktarması söz konusu mu? Buna bakıyorum. Bu varsa bir açıklama paragrafıdır. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Anahtar kelimem ne olacak? Bilgi aktarımı.
Yani ben bir paragrafın içerisinden bilgi aktarımı söz konusu olduğunu tespit etmişsem o bir açıklama paragrafıdır. Hemen örnek üzerinde görüyoruz Recep'im. Evet, coğrafi keşiflerin tüm dünyaya olumlu etkileri oldu. Dünyanın yuvarlak olduğu ispatlandı. Bunun sonucunda da insanların inanç sistemleri farklılaştı. Kakao, vanilya, domates, patates gibi yeni bitki türleri ve hayvan türleri keşfedildi. Yeni yerler tanındı. Yeni kültürler keşfedildi. Ticaret yolları yer değiştirdi. Atlas Okyanusu limanları önem kazandı. Akdeniz limanları önemini kaybetti. Yeni kıtalar, yeni canlı türleri bulundu. Keşfedilen yerlere de insanların göçü başladı. Bunun yanı sıra coğrafi keşifler söz konusu dönemdeki öteki bilimsel devirlerle de birleşerek tüm dünyada değişime neden olmuştur. Yazar bu parçayı ne yapmak için yazmış Recep? Bilgi aktarmak için, bir bilgi vermek için yazmış. O zaman bu parçanın anlatımı açıklamadır arkadaşlar. Evet Recep, açıklamayı da anlattım. Üçüncüsünü de tamamladık. Dördüncüsünü aktarıyoruz. Tartışma, diğer adıyla tartışmacı anlatım. Değerli arkadaşlarım, ben ne arayacağım tartışmacı anlatımda? Ya da bir parçanın, bir paragrafın tartışma yöntemiyle anlatıldığına nasıl karar vereceğim? Arkadaşlar şunu arayacaksınız. Yazar bir konuda herhangi bir şeyi savunuyor ya da herhangi bir şeye karşı çıkıyor mu? Buna bakacağım. Bir şeyi savunma ya da başka bir şeye karşı çıkma. Pekala, ben bunu yaparken hangi üslubu takınmam gerekiyor? Arkadaşlar bir öznellik hakim olması gerekiyor. Bir yazarın kendi düşüncesini ortaya atmış olduğuna dair belirtiler olması gerekiyor. Şimdi ben bu konuyla ilgili ne diyorum arkadaşlar, anahtar kelime? Bir kanıtlama var, bir karşı çıkma var ve öznellik hakim. Parça üzerinde görelim mi şimdi arkadaşlar? Kanıtlama ya da bir karşı çıkma var mı yok mu? Yazarın üslubunun öznel mi değil mi? Biz bunu parça üzerinde görelim. Çoğumuz televizyonu bedavaya gelen bir eğlence aracı olarak görüyoruz. Televizyonu açıp karşısına geçtiğimizde kimse bizden para istemiyor. Ancak sırf televizyonda reklamı yapılıyor diye kimi ürünlerin en az yüzde on daha fazla fiyata satıldığını biliyor muydunuz? Bu nedenle televizyon eğlencesinin bize hiç de ucuza mal olmadığını bilmek gerekiyor. Yazarın üslubuna baktığımda öznellik hakim mi? Evet, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Pekala, yazarın bu paragrafta bir hususta okuyucuya bir şeyi kanıtlama çabası içerisinde olduğunu görüyor muyum? Evet, o zaman bu parça tam bir tartışma paragrafıdır Recep.
Görüyoruz hocam.
Dört tane anlatım biçimini tamamladım. Betimleme, öyküleme, açıklama, tartışma. Recep, anlatım biçimlerini aktardım. Arkadaşlarımıza paragrafa ait diğer bilgileri aktarmaya devam ediyorum.
Düşünceyi geliştirme yolları. Şimdi dikkatli bir şekilde tek tek başlıklar altında inceleyerek aktarıyorum sizlere. İlk başlığımız neymiş? Tanımlama. Arkadaşlar bu ifadeye aşinasınız biliyorum. Nereden aşinasınız? Cümlede anlamda anlatmıştım. Neydi? Tanım cümlesi demiştim değil mi? Recep, ne arayacağız biliyor musun?
Ne arayacağız hocam?
Bir paragrafın içerisinde tanım cümlesi var mı? Eğer varsa düşünceyi geliştirme yollarından tanımlama kullanılmıştır diyebilirim. Pekala, tanımlamayı ararken ne arayacağım Recep biliyor musun?
Ne arayacağız hocam?
Paragrafın içerisinde nokta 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 nedir sorusuna cevap verecek bir e, başlık var. Onun içerisinde, paragrafın içerisinde ben herhangi bir şeye nokta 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 nedir? Oraya ne koyarsak koyalım. Bu soruya cevap olabilecek bir cümle var ise biz bu cümlede düşünceyi geliştirme yollarından tanımlama kullanılmıştır diyebiliriz. Hemen örnek üzerinde gösteriyorum arkadaşlarıma. Bir toplum içinde var olan ve uyulması gereken saygı ve incelik kurallarına görgü kuralları denir. Toplum hayatının düzenlenmesinde etkili olan genel görgü kurallarına uyan kişileri terbiyeli, saygılı, nazik gibi sıfatlarla nitelemek mümkündür. Bu kurallar toplumdaki uygarlık seviyesinin de göstergesidir. Recep, bir paragraf var. Bu paragrafın içerisinde görgü kuralları nedir sorusuna cevap gelen bir ifade var mı? Var. O zaman bu paragrafın içerisinde tanımlama yer almaktadır diyebiliriz. Diğer başlığımıza devam ediyoruz. İkincisi karşılaştırma. Bir paragrafın daha etkili hale gelmesi için kullanılan yöntemlerdir bunlar. Bunlar genel bir paragraf ifade etme yöntemi değildir arkadaşlar. Yani ben bir paragrafın içerisinde arayacağım bunları. Neyi? Düşünceyi geliştirme yollarını paragrafın içerisinde arayacağım arkadaşlar. Şimdi karşılaştırma nedir ve biz onu paragrafın içerisinde bulalım. Karşılaştırma nedir arkadaşlar? Birden fazla varlık ya da kavram arasındaki benzerlik veya farklılıkları ortaya koymak için kullanılan bir anlatım yoludur diyoruz. Şimdi biz bu paragrafın içerisinde birden fazla varlık ya da kavramın birbirine benzeyen veya birbirinden farklı olan yönlerinin ortaya konduğu cümleyi arıyoruz. Hemen örnek üzerinde görelim. Başarı tarifi zor bir terimdir. Bazıları için hayalindeki okulu kazanmak bir başarıyken bazıları için de bir tekneyle tüm dünyayı dolaşmak başarıdır. Kendiniz için başarının tanımını yapmalısınız. Öncelikle kendinize bir hedef koyun. Ardından da bu yolda nasıl ilerlemeniz gerektiğini belirleyin. Acele etmeyin. Başarı yavaş ve sağlam adımlarla ilerlediğinizde gerçekleşir. Arkadaşlar bu paragrafa baktığımızda bazıları için diyor. Bakın şuradan itibaren başlıyor.
Tam şuraya kadar bize bir karşılaştırma yapıldığını görüyoruz. Bazıları için hayalindeki okulu kazanmak başarıyken bazıları için de tekneyle tüm dünyayı dolaşmak başarıdır şeklinde bir ifadenin yer aldığını görüyoruz. Bu ifade bir karşılaştırmadır arkadaşlar. Bir de bir tüyo daha ekleyeceğim buraya. Recep ne o biliyor musun? Bir parçanın içerisinde daha ve en bu iki kavram geçiyor ise bu cümle içerisinde, o paragraf içerisinde karşılaştırma yapılmıştır anlamına gelir arkadaşlar. Buna da dikkat edin isterim. Evet Recep, İkinci başlığımızı tamamladık. Üçüncü başlığımıza devam ediyoruz. Düşünceyi geliştirme yollarından bir diğeri de örneklendirmedir arkadaşlar. Örneklendirme sınavların en çok sorulanlardan bir tanesidir. Lütfen buna dikkat ediniz. En çok hata yapılan yerden biri de budur arkadaşlar. Örneklendirme nedir? Ben örnek üzerinde size aktaracağım ve bu konuyla ilgili bir daha hata yapmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi örneklendirme nasıl yapılır? Hemen paragraf üzerinde gösteriyorum. Yaşamla ilgili çoğu süreç belli bir ritme, yani biyolojik saate göre akar. Henüz daha ne yaptı? Bize bilgiyi verdi arkadaşlar. Daha örneklendirme başlamadı. Biyolojik saat çalar saat gibidir. Vakti gelince çalmaya başlar. Daha hala örnekler verilmeye başlanmadı. Hala bilgi aktarımı yapılıyor. Birçok hayvanın, bitkinin ve insanın gün içerisinde bir takım etkinlik ve dinlenme devreleri vardır. Hala daha örneklendirmeye başlamadı. Bunlar biyolojik saatin yansımalarıdır. Buraya kadar anlatılanların tamamı bize bilgi veriyordu. Şimdi biyolojik saatle ilgili bir takım açıklamalar yapıldı. Bize bu biyolojik saatin ne olduğu ile ilgili bir takım örnekler vererek açıklayacak arkadaşlar. Bakın, binlerce leylek bir anda yaşadıkları yeri terk edip başka bir bölgeye gider. Neyin? Biyolojik saatin ne olduğuyla ilgili açıklamalar yapıldı ve buna dair bir örnek verildi. Yapraklı ağaçlar önce yapraklarını döker, sonra yeniden yapraklanır. Bu da aynı şekilde biyolojik saatin ne olduğuyla ilgili vermiş olduğu açıklamanın bir örneğidir arkadaşlar. Bu paragrafta örneklendirme yapılmıştır. Örneklendirme verilen bilgiyle ilgili örnekler vermektir, örnekler sunmaktır. Bu paragrafta olduğu gibi arkadaşlar. Evet, örneklendirmeyi de tamamladık. Diğeriyle devam edelim. Evet arkadaşlar, düşünceyi geliştirme yollarının bir diğeri olan tanık gösterme ile baş başayız, karşı karşıyayız. Tanık gösterme nedir? Bazı arkadaşlar tanık gösterme ile örneklendirmeyi karıştırıyorlar. Örneklendirmeyi tanık gösterme zannediyorlar. Lütfen bunlar farklı kavramlardır. Bunlara çok dikkat ediniz. Tanık gösterme nedir? Bir paragraf anlatılırken, yazar düşüncelerini ortaya koyarken, yazar özellikle tartışma paragrafları oluştururken tanık gösterme yöntemine başvurur. Niye? Çünkü ortaya bir takım düşünceler atmıştır. Bu düşünceyle aynı paralel başkasının düşüncesini verecek ki kendi anlattıkları daha gerçekçi olsun, daha inandırıcı olsun. Bu amaçla yapılan veya başvurulan bir yöntemdir denilebilir. Şimdi arkadaşlar tanık göstermeyi kısaca ve özetle ifade edecek olursam, yazarın savunduğu düşüncenin doğruluğuna okuyucuyu inandırabilmek için tanınan, bilinen ya da alanında uzman kişilerin görüşlerine, itibar edilen kimselerin görüşlerine, sözlerine yer verir. Biz de buna tanık gösterme diyoruz. Hemen örnek üzerinde görelim. Bakalım yazar kimi hangi sözüyle tanık göstermiş? Ne vakit yeni bir sayfa açmak istesek hatıralar bizi kıskıvrak yakalar. Zaten geçmiş dediğin genellikle hatırlanmaması gereken zamanlarda karşımıza çıkar. Leonard Cohen, İçimdeki bütün dünlerle yeni bir şeye nasıl başlayabilirim derken epey haklıdır. Hayatla mücadele etmek yerine hayatı yaşamalı, hem de her anına kadar. Arkadaşlar yazar ortaya bir takım görüşler atmış. Bu görüşlerini daha inandırıcı hale getirmek için Leonard Cohen isimli alanında uzman, alanında bilinen, alanında ün yapmış, itibar sahibi birinin ismini ve onun sözünü vererek bize ne yapmış oluyor? Tanık göstermiş oluyor. Tanık gösterme demek bu demektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanık göstermeyi de tamamladım. Son düşünceyi geliştirme yoluyla devam ediyoruz. Sayısal verilerden yararlanma. Arkadaşlar bir düşüncenin kanıtlanabilmesi için bir takım istatistik bilgilerinden, anketlerden ve grafiklerden yararlanmaya, grafik derken bize grafiği açık açık çizmiyordu, ne yapıyor? Grafiğin neticesiyle ilgili parçanın içerisine bir takım sayısal verileri serpiştiriyor. Biz buna sayısal verilerden yararlanma diyoruz arkadaşlar. Bir örnek üzerinde görelim sayısal verilerden nasıl yararlanmış yazarımız, onun örneği üzerinden inceleyelim. Çok zor yetişen bir ağaç türü bambu. Kalınlığı seksen santim, boyu otuz üç metreyi bulur. Bazı bambu türleri çok seyrek çiçek verir. Bazen her yüz yılda bir ya da daha seyrek olabilir. Genellikle Amerika, Asya ve Afrika'da bulunan bambular Çin'de özel bir bakım gösterilerek yetiştirilir. Yetiştirmesi zordur. beş yılda sadece filiz verir ama sonraki altı haftada boyu yirmi yedi metreye ulaşır. Dayanıklılığı da bir o kadar fazladır. Arkadaşlar parçaya baktığımda kalınlığı seksen santim şeklinde bir sayısal veri kullanılmış mı? Kullanılmış. otuz üç metreyi bulur şeklinde bir sayısal veri. beş yılda diyor, ayrıca altı hafta ya da yirmi yedi metre şeklinde sayısal verilere başvurulmuştur. Bu parçada sayısal verilerden yararlanma vardır şeklinde kesin ve net bir ifade kullanabiliriz. Özellikle bir şey daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Çok eski dönemlerde TEOG zamanında şöyle bir şey yapılmıştı. Sayısal veri deyince öğrenciler ısrarla rakamlar arıyorlar. Arkadaşlar bu sayısal veriler çeyrek, yarım şeklinde ya da yüzde yirmi şeklinde, yüzde elli şeklinde yazıyla da yazabilir. Lütfen buna dikkat edin. Rakam kullanmadan yazıyla da sayısal veri yer alabilir. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet Recep, düşünceyi geliştirme yollarını anlatarak arkadaşlarımıza paragrafla ilgili genel bir bilgilendirme yaptık. Ben arkadaşlarımızın bu konuyla ilgili kafalarında hiçbir soru işareti kalmadığını düşünüyorum. Sende var mı Recep?
Hocam bende de yok. Çok güzel bir video oldu. Bir videoda hocam, tek videoda hallettik. Yorumları arkadaşları bekliyoruz.
Evet.
Eğer hala varsa soruları olan arkadaşlarımız bize sorabilirler. Biz bunları cevaplayacağız. Arkadaşlar abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.